Ne?
Nerede bu doktor ya? Doktor nereye gitti ya?
Emre?
Uyudun mu?
Ay.
Uyudun mu oğlum?
Yo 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 yo. Uyursam ölürüm.
Yok yok yok.
Uyursam ölürüm, ölürüm.
Yok yok oğlum canım benim. Oy oy oy.
Uyuyayım doktor.
Oy oy oy. Gel sen büyüğüm gel. Heh.
Oha. Oha. Ne oldu lan?
Bir şey yok, bir şey yok, bir
He?
Ne oluyor?
şey yok.
Annem gülüyor gülüyor sana gülüyor.
Aman gülüyor gülüyor.
Oğlum ben kafayı yedim. Ay. Ya.
Estağfurullah ya. Emre?
Sıkma kendini, sıkma.
Kendini sıkma oğlum, kendini sıkma.
Sıkmıyorum.
Bağırma, kendini sıkma.
Sıkmıyorum kendimi.
Ya bize posta mı koyuyor ya bile? İş mi koyuyor bize?
Mesut abi, Mesut abi.
Ben de tabii ne yapayım bre?
İyilik var.